Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Rico'yu deneyeceğiz. Rico'yu çıkardım ya. Video dışında. Ben de videoyu tam bitirirsem bir kutu oluyor ya. O kutuyu açıyorum. Let's go. Ne oluyor biliyor musunuz? Ne oldu? Hop, let's go abi. Başta bir sesi olsun, dur. Sesi olmuyor oyunda. Evet arkadaşlar, azıcık. Evet arkadaşlar, artık gördüğünüz üzere mega kutuyu da açmak üzereyim. Mega! Senden Leon bekliyorum ha. Efsanevi bekliyorum ona göre. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere Rico'yu deneyeceğiz. Efsanevi çıkartmaya çalışacağız tabii. Burada şeyler çıkınca hep açacağız, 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 açacağız. Ha, efsanevi çıkarsak bilmiyorum. Ve hemen Rico'yu denemeye başlayalım. Nasıl olacak? Hemen görmek istiyorum. Tabii de şöyle güzelce ben bir kapatayım. Öylece ses de falan da gelmesin. Beraberce oynayabilelim. Az bile olsa sesini açtım oyunun. Yere değiyor ya bak bu. Jackie bak hiç böyle yapmaz. Neyse abi, şekil yapmayı boş ver ya. Üf. Adam gibi oynayak yani şu oyunumuzda. Bakın şekilli vuracağım derken abi olmadı ya. Hadi bakayım. Vatandaşın biri ölürken ben burada durdum. Rico'yu da pek sevdiğimi de söyleyemem ama Rico'yu da yani fena değilmiş abi ama çok çok şey oynuyor ya. Böyle patlamalı, sıkışmalı oynuyor pek de. Yani öbür oyuncular gibi değil, garip oynuyor. Bir de birinci olsak iyi olurmuş aslında ama birinci olamadık. Neyse. İlk oynayışımızda alışmamız lazım. Yani ilk başta C neyse işte adı yok, söyleyemiyorum onu da. Şu matkaplı olan var ya. İşte onunla da birazcık zor alıştım ona da ama yine de ona da alıştım. Ya bir tık kalıyor abicim. Onu da alıversin, ne olacak yani işte. Ama işte yani oyunun azizliği. İlla kaplayacak. Arkadaşlar bu arada oyun dışı da oynuyorum ve kutuları da açıyorum tabii. Açmamazlık da yapmıyorum. Abi keşke buna da gelseymiş ya. Hiç gelmedi. O bak gelene bak sen, gelene bak, gelene gelene. Tamam, görüşürüz vatandaşım biri. Çok gıcıksın ya.
Acaba bunun süper gücü ne ki? Bir baktım adamın manyağı şey çıktı, gördünüz mü? Let's gibi atıyor yani, bayağı iyi atıyor. Neyse. Ama pek de sevdiğimi söyleyemem yalnız ya bak bunda. Üf üf. Öldürdüm. <laughs> O kadar şey bile olsa. Bundan bile olsa yani adam iyi savaşamıyor ya. Ona ben ne diyeyim. Abi oyuncun iyi olacak. Başka türlü olmuyor. Yani oyuncun iyi olacak. Yoksa oynayamazsın. Alıştık lan biraz bile olsa oyuna. Hop. 14. 20 yapacağız bak. Bunun rütbesini birazcık arttırak yani sonuçta. Fena da bir oyuncu değilmiş. Bakalım bizim arkadaşlardan birisi var mı? Yok geç. <laughs> Yokmuş. Neyse. Bekliyoruz şu anda. Oyunumuz açılıyor. Bu arada arkadaşlar hem böyle savaşçı tanıtımı videolarını istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Bunun devamı için 2 like istiyorum tekrardan. Söyleyeyim. Artık en az ben like'da da başlayacağım yani. Yoksa hiç like atan yok. Veren vardı da tabii ben vermeyi görmüyorum. Tamam, burada birisi yok. Geç. Peki burada birisi var mı? Vatandaşım biri bak orada. Hop, adamı iyi vurdum yalnız he. <laughs> Orada ben kimleri görüyorum? Oy deprem oldu lan bildiğin. Oo bak adamı orada buldum. Ver bana vatandaş onu da. Adamı tek attım ya. <laughs> Adam niye orasını şaşırmıştır herhalde. Ultimi kullanınca adam perişan oldu. Maşallah. <laughs> Adam perişan etmeyi de bulduk yalnız. 86. Yani 5000 olması lazım bunun da. Üf, çok zor ya. Bunu 5000'e şimdi ben nasıl getireceğim? Bayağı zor yalnız. Ben bu arkadaşlar uzun zaman video atamayabilirim yalnız 5000 kupaya ulaşınca. Çünkü karakter çıkması için uğraşacağım. Bayağı Leon'un çıkması için uğraşacağım için. Belki PUBG çekerim. Belki de TikTok videoları falan çekebilirim. O yüzden yani biraz da artık çekemeyeceğim. 5000 kupaya ulaşınca. Sebebini de söylemem istersen söyledim ama genelde de duymayanlar olduğu için söylemek istiyorum tekrardan. Çünkü Leon'u çıkarmaya çalışacağım. O yüzden bayağı bir zaman Brawl Stars çekmeyeceğim ve oynamayacağım. Öyle kupada kalacağım yani, bilmenizi de isterim.
Hop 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 hop. Sen kimsin lan bakayım? Ama ben bunun ultisini sevdim yalnız he. Bu adamın ultisi iyi. Ben ultiyi sevdim bak. Ulti iyi. Mesela bak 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 bak. Hadi bakayım görüşürüz. Hayır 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 hayır. Oh, aldım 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 aldım. Tamamdır, sıkıntı yok. Alıştım bak ben de bu karakterde alıştım. Oo, denemedim çattım. <laughs> Adam çıktı ya. Adamı da vurdum yanlışlıkla. İlk başta yanlışlıkla vurdum adamı. Rastgele attım, adam çıktı oradan. Ondan sonra zaten vurdum. Bayağı üf iyi. Abi bayağı ya. Bu kutuyu da bir açamadım ya. Üf. Bu arada ben bunları da oynasam mı ya? Yok ya, kalsın ya. Sonra oynarız. Ben bu Rico'mla oynayacağım. Muzuz bir daha ben bir daha niye Rico yok, Jack yok falan diyordum, Penny yok. Onlar şimdi çıkmaya da başladı. Peki niye Leon yok? Peki niye efsanevim yok benim? Benim niye efsanevim yok ya? Benim niye hiç efsanevim yok ya? Benim niye efsanevim yok? Aha şimdi efsanevi çıkıyormuş. <laughs> Deliririm bak. Benim niye efsanevim yok ya? Benim niye Leon'um sendim yok? Çok merak ediyorum. Niye yok? Şimdi çıksın diye bir uğraşacağım bağlım böyle birlikte çıkar yani. Onlar niye yok diye diye onlar çıktı yani. Bunlar çıktı o zamanlar. Şey, niye Leon yok ya? Neyse şimdi onu boş verdim. Şimdi ben nasıl kazanacağım onu bir düşünelim. Oo bak ben kimleri görüyorum. Vatandaşım biri gelmiş bana. Ne demiş? Tabii ki de ne yapar Erencik demiş. Görüşürüz demiş bir de. Bu adamı iyi vurdum yalnız ya. Üf, abi ben şimdi bunu öleceğim. Tamam, ben güzelce bu. Şimdi bir doldursam iyi olur. Şimdi beleş gel diye sevinmeyeceksin vatandaş. Böyle öldürürler. <laughs> Ama adam da bayağı iyi vurdum yalnız ha. Canımı da şuradan güzelce bir arttırayım canımı da. Tabii canımı da biraz azalttım tabii canımı arttırmak için. Azalttım biraz bile olsa. Adamın birini de bulduk. Hop. O adam bak ne aldı. Ben şuradan güzelce buzayım. Yoksa bu beni keser. Dışında oynayınca bayağı iyi kazanıyorum yalnız. Ben şimdi bunu öldürmek zorundayım ya. Ben şimdi seninle mi uğraşacağım vatandaşım ya.
Hadi görüşürüz. Derken adam uf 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 uf, ben de birinciyiz. Tamamdır, birinciyiz. Tamamdır. Yes, okay, yes, okay. Ve 5. rütbemize geldik. Ben bununla oynamayı sevdim bak yalnız ha. İyi oynanıyor. İçinde de bak toplar var içinde de. <laughs> Minnacık bile olsa. Bir bakalım neler varmış. Neyse. Bir türlü açamadım ya. Jeton eksik. Jetonlar niye gelmiyor? Birinci soru. Niye olacak acaba? Çok merak ediyorum. Niye gelmiyor? Neyse bakalım, bekliyoruz. Şöyle vurabilirim. Tamamdır, vurdum. Ama ben de bunu bir yerlere sekmesini sevdim bak yalnız ben bu robotun. Of of of. Oh aldım. <laughs> Of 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 diyor ya, çok şeker bir şey olmuş. Ben niye birilerine ateş etmek böyle davranıyorum abi, anlamadım yani. Ne zaman bir yere ateş ettim oradan bir adam çıkıyor illa. Şimdi çıkacak deyince de çıkmıyor. Robotun şanslılığına diyeceğim de yani. Şimdi robotun şanslılığı mıdır bilmem. Hop hop hop. Oh neler neler çıktı, gel vatandaş. Oh, oh, oh. Hop aldım. Barley beni boş ver. <laughs> Canım az diye bir kaçayım şöyle. Kim bakalım o? Hadi bakalım görüşürüz. Vatandaşın biri öldü. Hadi bakalım. Adamın ölüşü de çok garip oldu yalnız he. Öyle kaçış şekli mi olur lan? Barley bir de oyuna girmiş. Hem de teke girmiş. Böyle mantık görünmedi. Ben aslında Barley ile hesaplaşmaya gireceksen bari çift hesaplaşma oynarım yani. Bu arada iki tane sonra kutu açacağım. Hemen açacağım yani. Belki bir şey çıkar. Abi ne olur artık. Bir kere de bir videoda bir karakterim çıksın ya. Bir kere de videoda bir karakter çıksın. Bir de şöyle diyor musundur? Bilmiyorum, hile misin sen? Yoksa başkasının hesabıyla mı oynuyorsun böyle? Bir de alıyorsun. Aslında şöyle bir şey yapmıyorum. Video dışında oynadığım için, şeyler açtığım için niye hep video dışı çıkıyor ya? Bana o garip geldi. Niye video dışı ya? Çok garip bir şey yani bu da. En garibime giden bu, hep video dışı çıkıyor her şey. Bakalım adamı da alayım. Ama bu adamı da alırsak demek ki.
Aleykümselam. Hayırlı Ramazanlar hocam. Hayırlı Ramazan mübarek olsun.
Hadi bakalım.
Hayırlı.
Evet, bunu da aldık. Bu arada hayırlı Ramazanlar, Ramazanlarında orucuz. İşte şu anda Ramazanken izleyenlere hayırlı Ramazanlar. Ben çok saçma bir cümle kullandım aslında ama. Tamam da ultim doldu, adam öldü ya. <laughs> Bari ultimle ölseydin ya. Ultim dolmuşken ya, olması çok gıcıma gidiyor ya. Ultim dolu ama adam öyle duruyor yani. Çok gıcık ya iş. Ne açıyorum, ne çıkacak? Bir de bir param az ha bayağı da. Üf, param amma azmış. Ben de bir karta çıkar diye bir sevinçliydim ama. Neyse, bir de oynayalım. Bari son savaşımız olsa sonra artık bırakacağım. Yani Rico da kalbime gitti yani. Rico çıktı ya. Hiç beklemiyordum yani. Hiç beklemedim karakterler çıkıyor yani artık. Leon çıkar diye bakıyorum. Leon çıktı da yok. Kardeşim sen niye bana doğru geliyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, bayağı uzun oldu tanıtım. Ama iyi oldu ama bir de eksi almak bayağı hoşuma gitmedi. Hiç hoşuma gitmedi hem de. Öyle, bir de bari kesinlikle yapmışız. Böyle şuna bir güç verelim. Paramız bitsin. <laughs> O 9 TL'miz kaldı yalnız. Ya, bayağı paramız azaldı. Ben artık hep artık şeyleri de falan biriktirmem, para biriktiririm. Öyle yaparım. Bir de ben bunları da satın aldım. Ondan da birlikte param yok. 30 var mı lan? Bir 30'u açarız. <laughs> Acaba ne kadar bağlı efsanevi çıkma oranı? Oo, iyiyim. Peki bunda efsanevi çıkma oranı bence bu da çok düşüktür. Aynı efsanevi çıkma oranı aynı. Evet. Yıldız gücü çıkma oranı 0. Öbüründe nasıl peki? Yıldız gücü çıkma oranı. Onda da 0 ya. Aksesuar. O aksesuarın çıkma ihtimali çok yüksek. Aksesuarın çıkma oranı çok yüksek cidden yalnız ha. O efsanevi çıkması da yüksek. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah Rico'yu tanıtma videosunda hoşunuza gitmiştir. Çok efsanevi yalnız ya. Çok güzel bir oyun. Süper Ender diye biliyorum. Süper Ender. Doğru mu çıkacak? Evet, Süper Ender. Peki kaç tane Süper Ender oldu? Çok merak ediyorum. Kaç tane var ki acaba Süper Ender'den? Dın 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 dın. Ne arkadaşlar, artık şu sesini de kısarak videomu bitireceğim. Evet arkadaşlar, artık bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla savaşçı satma videosunda görüşmek üzere. 2 like'a bu serinin devamı gelecektir. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay. Bak küser yoksa böyle. Like atarsın tabii, küsmez. Hadi bay bay.